Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün fırında lahana sarması var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimize öncelikle lahanamızla başlıyoruz. Lahanamızı haşlamadan önce şu orta göbek kısmını alıyoruz. Bıçağımızla hafif eğimli bir şekilde kesiyoruz ki ortadaki göbek kısmını kolaylıkla çıkarabilelim. Evet, işte bakın böyle ortasını çıkardık ve şimdi lahanamızı büyükçe bir tencereye alıyoruz. Üzerine sıcak su ilave edip yaprakları yumuşayana kadar kaynamaya bırakıyoruz. Evet, lahanalarımızın dış yaprakları piştikçe şöyle dal dal ayırıyoruz. Üst taraftaki 4-5 yaprağı aldıktan sonra iç yapraklarında biraz daha pişmesini bekliyoruz. Lahanalarımız haşlanırken biz de iç harcına başlıyoruz. Öncesinde bir büyük boy soğanımızı yemeklik ince ince küp küp doğruyoruz. Hemen ardından 3 diş sarımsağımızı da ince ince kıyıyoruz. Ve son olarak yaklaşık yarım demet kadar maydanozumuz var. Maydanozun da sap kısımlarını alıp kalanını ince ince kıyıyoruz. Ve şimdi uygun bir kabın içerisine 200-250 gram kadar kıyma alıyorum. Doğradığım soğan ve maydanozu ekliyorum. Bir su bardağı kadar yazdan hazırladığım domates püresini kullanıyorum. Eğer normal domates kullanacaksanız bir su bardağına denk bol sulu bir domates kullanabilirsiniz. Daha sonra bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı dolma baharı, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz Ve bir tatlı kaşığı kadar da toz şeker ilave ediyorum. Tabii ki dolmanın olmazsa olmazı 1,5 su bardağı kadar yıkadığım pirinçlerimi ilave ediyorum. Ve bütün bu malzemeleri, pirinçlerimi çok da fazla kırmadan birkaç dakika güzelce yoğuruyorum. Bu arada zeytinyağımızı unuttuk. Hemen onu da ekliyoruz. Ve yoğurmaya devam ediyoruz. Ve böylece dolmamızın iç harcını hazır ediyoruz. Ve şimdi haşlanan lahanalarımı şöyle tezgahımın üzerine alıyorum ve orta kalın damarını kesiyorum. Tam da buradan lahanamı ikiye ayırıyorum. Ve lahanamı şöyle uzunlamasına tezgahıma serip hazırladığım iç harçtan ortasına yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde iç harcımı yerleştirdikten sonra şöyle uzunlamasına sarıyorum. Ve daha sonra sardığım lahanamı kendi etrafında dolandırarak bu şekilde yuvarlıyorum. Evet, hemen ikinci parçayı da sarıyorum. İç harcımdan yaprağıma yetecek kadar aldım. Elimle güzelce yerleştirdim. Sonra incecik uzunlamasına sarıyorum. Şöyle fazla kalın olursa yaprağımın uç kısmını hafif kesiyorum. Ve bütün bu yapraklarımı bu şekilde ortaya hazırladığım göbeğin etrafına sarmak üzere hazırlıyorum. Evet, bütün sarmalarımızı güzelce geniş geniş sardık. Bu ilk sardığımız ve kıvırdığımız sarmamızdı. Şimdi bunu tepsimizin ortasına alıyoruz ve diğer sarmalarımızı da kenarına sarıyoruz.
Evet, tepsimizi tamamen sarmalarımızla doldurduk. Evet, sıra geldi sarmamızın sosuna. Bunun için kasemize önce bir bardağı yine aynı şekilde domates püresini alıyoruz. Yarım limonun suyunu ekliyoruz. Bir yemek kaşığı domates salçası alıyoruz. Ve biraz da tuz ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Bana biraz domatesin suyu az geldi. Yarım çay bardağı kadar da su ilave ediyorum. Tekrar şöyle çırpıyorum. Bakın gayet sulu bir kıvamda sosumuz hazır. Ve şimdi hazırladığımız bu sosumuzu sarmaların üzerine gezdiriyoruz. Evet, bu şekilde tepsimizi tamamen domates sosumuzla kapladık. Her tarafını eşit şekilde dağıttık. Ve şimdi üzerine biraz daha zeytinyağı gezdiriyoruz. Ve tepsimizin üzerini ıslattığımız yağlı kağıt ile kapatıyoruz. Şöyle kenar kısımlarını çok fazla hava almayacak şekilde sıkı sıkı elimizle kapatıyoruz. Ve bu şekilde tepsimizi fırına gönderiyoruz. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. 180 derece fırında yaklaşık 35 dakika kadar pişirdik. Şimdi hemen üzerinin kağıdını alıyoruz. Görüntü muhteşem. Şöyle diğer tarafı da çekelim. Şöyle hafif çatalla da kontrol ediyorum. Hala biraz suyu var. Bu çok güzel. Şimdi bu şekilde tepsimin biraz daha kızarmasını istiyorum ve bunun için biraz daha fırına gönderiyorum. Evet, lahanamız bir 10 dakikada fırında güzelce kızardı. Şimdi hemen şöyle lahanamızdan bir dilim kesiyoruz.
Ve şöyle dilimimizi hemen alıyoruz. Öncesinde yakından göstereyim. Sonra servis tabağımıza aktaralım. Şöyle içinin nasıl piştiğini de görüyorsunuz. Tam kıvamında, tam ayarında. Bakın içinin pirinçleri gayet güzel pişmiş. Hemen bir de müsaadenizle tadına bakalım. 10 numara. Tek kelimeyle şahane. Muhakkak denenmesi gereken bir tarif. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Afiyet olsun.